Efendim, Millet İttifakı'nın öldüğü, bittiği yönünde sosyal medyada bir takım trend topik de oldu hatta. Paylaşımlar devam ediyor. Cihan Paçacı ile Uğur Poyraz'ın yaptığı açıklamaları itibariyle bunun yaygınlaştığı ifade ediliyor. Millet İttifakı'nın seçim ittifakı boyutu bitse de muhalefet cephesi olarak Millet İttifakı'nı sonlandırdınız mı? Nedir son durum?
Öncelikle 28. dönem milletvekilliği yemin töreni bugün gerçekleşecek. Bu yasama yılının milletimize, ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum. Bildiğiniz gibi son olarak 28 Mayıs'ta gerçekleşen ikinci tur seçimlerinin ardından milli irade artık tecelli etti, neticelendi. Ve İYİ Parti de bu eksende milletimizde muhalefet görevini üstlendi. İnşallah bu önümüzdeki süreçte en büyük vazifemiz ve hedefimiz milletimizin ağırlaşan sorunlarının çözümüne katkı sağlamak ve bu çözümlerin gerçekleşmesi için var gücümüzle muhalefet görevimizi, milletimizin bize verdiği bu görevi layıkıyla yerine getirebilmektir. Az önce sorduğunuz soruya ilişkin olarak da şunu söyleyebilirim. Tabii siyasi partilerin kurumsal, stratejik kararları vardır, süreçleri vardır. Bir de operasyonel düzeyde diyebileceğimiz kararları ve süreçleri vardır. Değerli milletvekili arkadaşlarımız, dün yetkililerimizden gelen açıklamalar, onlar daha çok bu operasyonel düzeyle ilgili teknik bir işbirliğinin ne aşamaya geldiğini vurgulamaya yönelik altını çizdikleri hususlardır. Hatırlayacağınız üzere Millet İttifakı mahalli idareler seçimleriyle birlikte İYİ Partimizin, Sayın Genel Başkanımızın teklifiyle bir araya gelmiş Millet İttifakı ve büyük şehirlerde çok büyük başarılar elde etmiştir. Ve bu süreç devam etmektedir arkadaşlar. Yani mahalli idareler seçimlerinde İYİ Parti ile birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nin ortaya koyduğu bu gücün, neticenin ürünü olan Büyükşehir Belediye Başkanlıkları başta olmak üzere buradaki ittifakımızın ortaya koyduğu netice, başarı devam ediyor. Dolayısıyla bu anlamdaki birliktelik devam ediyor. Ama şunu ifade etmek istiyorum. Seçim sonucunun ardından Sayın Genel Başkanımız, Başkanlık Divanımız, Genel İdare Kurulu dün milletvekillerimizle bir araya geldi ve en önemlisi bir sürecin devamı olarak 25 Haziran tarihinde büyük kongremizi, olağan kongremizi topluyoruz. Bunların hepsi Genel Başkanımızın geriye dönük bugünü, yarınları inşa etmek adına yetkili kurullarımızla, tabanımızla istişareyi, sorumluluğunu yerine getirerek bunu da milletimizle bir bütünleşme aracı haline getireceği bir süreçtir. Dolayısıyla Bu tür bir stratejik noktadaki nihai bir kararın sizin kastettiğiniz üzere onun için Sayın Genel Başkanımızın açıklamalarını inşa etmek istediği bu süreci hep birlikte takip etmemizin faydalı olacağını milletimizle paylaşmak istiyorum. Teşekkür ederim.
Yerel seçimler için bir değerlendirme oldu mu ittifakın devamı?
Evet, bunların hepsi bahsettiğim bu sürecin bir parçası. Dolayısıyla kurumsal anlamda bu anlamdaki stratejik yönelimimizi, kararımızı bu kurullarımızın ardından oluşacak irade ve Sayın Genel Başkanımızın bu sürecin sonunda ortaya koyacağı eğilim ve iradeyi takip ederek milletimizle paylaşmayı umut ediyoruz.
Tabii özetle Millet İttifakı devam ediyor diyebilir miyiz?
Şöyle, şimdi seçim işbirliğiyle Millet İttifakı'nın dünden bugüne yansıyan biraz önce ifade ettiğim yerel seçimlerle taçlanan o başarısı biraz farklı şeyler. Teknik anlamda bu işbirliği 14 Mayıs ve 28 Mayıs'ta itibaren bitmiş olsa da şu anda diğer bahsettiğiniz stratejik meseleyle ilgili Genel Başkanımızın değerlendirme süreci yetkili kurullarımızda devam ediyor. Önümüzdeki günlerde hep birlikte bunları da sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.